Merhaba, Adanış Kutsal Kavga hakkında kısa yorum ve puanlama yapacağım. Aksiyon, dövüş, silah, çatışma tarzı film sevenler için tavsiye edebileceğim bir dizi. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir film. Ben beğendim. Güzel bir film, ben beğendim. Dizi, filme puan vermeye gelince ben yedi puan verdim ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Söyleyeceklerim bu kadar. Filmi tavsiye ederim. Ben beğendim. Sizin de beğenmenizi umuyorum. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.